Merhaba, Sınır Ötesi'ne hoş geldiniz. Bu hafta yine yüksek tansiyonlu başladı. Yılbaşından beri bir sürü saldırıyla Orta Doğu karşı karşıya geldi. Ve işte en son Pakistan'a ve Erbil'e İran'ın saldırıları oldu. Şu anda tabii gündem bununla çalkalanıyor. Aynı zamanda Putin'in de bazı açıklamaları oldu. Bugün bu konuları konuşacağız. Kiminle konuşacağız? İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Filiz Katman hocamız bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Betül Hanım.
Hocam önce Putin'in açıklamalarıyla başlayalım. Ukrayna ve Rusya arasında savaş devam ederken Rusya Devlet Başkanı Putin Moskova'da belediye başkanlarıyla bir araya geldiği bir toplantıda bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalara göre Putin barışın sağlanamamasından Kiev'i sorumlu tuttu. Ve şöyle ifadelerde bulundu. Dedi ki İstanbul'da her konuda anlaşmıştık. Türkiye bizi barıştırmıştı. Üstelik Ukrayna müzakere grubunun başkanı da imzasını atmıştı. Bu belge bizde dedi. O süreci hatırlayalım. Savaşın sona ermesi için pek çok diplomatik hamle yapılmıştı. Özellikle Türkiye çok çaba göstermişti bu konuda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın taraflarla teması sonucunda daha önce Belarus'ta bir araya gelen heyetler bir sonraki görüşmesini İstanbul Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde yapmıştı Cumhurbaşkanlığı'nın. Tarafların heyetleri ve heyetler arası görüşmeler de burada gerçekleşmişti. Putin'in bahsettiği toplantı bu. Putin diyor ki biz burada anlaşmıştık. Her şekilde barış sağlanabilirdi. İmzası da bizde var bu belgenin diyor. Peki sonra neden vazgeçmişti Ukrayna heyeti bu müzakerelerden? Onun da Putin'in açıklamalarının devamından anlıyoruz. Diyor ki Putin, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın yapılan anlaşmaları uygulamamaya kendilerini ikna ettiğini açıkladılar. Ukrayna için söylüyor. Ve aptal değiller mi? Rusya'dan sorunları barış yoluyla çözmeye hazır olduğuna dair işaret vermesini ve Kiev'den birliklerimizi çekmemizi istediler. Birlikleri bir gün sonra çektik. Ama daha sonra bütün anlaşmaları çöpe attılar. Aslında bu mesele daha 1,5 yıl önce çözülürdü açıklamasında bulundu. Daha önce Ukrayna'dan da böyle bir açıklama gelmişti aslında. Orada da bir yetkili isim Boris Johnson'ın İngiltere'nin savaşı bitirmemesi yönünde Ukrayna'yı cesaretlendirdiğine dair ifadeler olmuştu. Hocam, Fransa'nın önde gelen entelektüelleri arasında yer alan ünlü Fransız tarihçi Emmanuel Todd, siz de bilirsiniz daha önce de bu Batı'nın çöküşüyle alakalı bir makalesini biz bu Sınır Ötesi programımızda geçen yıl konuşmuş ve değerlendirmiştik. Emmanuel Todd şimdi Batı'nın çöküşü, Batı'nın yenilgisi ismiyle bir de kitap çıkarttı. Bununla ilgili bir mülakat vermiş. Emmanuel Todd'u daha önce Sovyet Rusya'nın da çöküşünü öngörmesiyle tanıyor dünya ve ondan beri zaten takip ediyorlar düşüncelerini. Şimdi kitabına ilişkin verdiği mülakatta Todd diyor ki Batı'nın savaşı destekleyecek endüstriyel araçlara sahip olduğu yanılsaması sürdürülerek Ukrayna'ya korkunç acılar dayatıldı diyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde güçlü bir nihilist dürtünün savaş ve şiddet arayışının olduğunu belirten Todd şu ifadelere yer verdi mülakatında. Bu dünyanın her yerinde çatışmaları kışkırtan ya da körükleyen, anlamdan yoksun kayıp bir toplumdur diyor Amerika Birleşik Devletleri'ni, Batı'yı kastederek. Batı'da liberal demokrasiden liberal oligarşiye geçiş gibi önemli bir şey oldu yorumunu yapmış. Ve Fransa'nın hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri ile aynı hizada olduğu için var olamadığını ifade etmiş. Ve yine şöyle dikkat çekici ifadeleri var. Bugüne de işte yansıtabildiğimiz, aslında Orta Doğu'ya da yansıtabildiğimiz. Diyor ki Amerikalıların takıntısı Almanya ve Rusya arasındaki işbirliğine engel olmak. Bu Amerikalı liderlerin uyguladığı terör ama başarısız olacaklar zira Batı kaybedecek. Kazanacak olan gerçekliktir. Avrupa'nın başına gelebilecek en iyi şey ABD'nin çekilmesidir. Amerikan yönetici sınıfı ahlaktan yoksun, artık bir dini yok. Ondan geriye kalan tek şey para ve savaş saplantısı ve tüm dünyada kaos yaratmaktan zevk almak. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı'nın genel durumunu bu şekilde tarif etmiş. İşte Ukrayna ile alakalı yaptığı yorum da önemli. Bugün İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü soykırımda en büyük suç ortağının yine Amerika Birleşik Devletleri olduğunu görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri tüm ateşkes çabalarını baltalıyor, Birleşmiş Milletleri kilitliyor. İşte Kızıldeniz, Orta Doğu sürekli açılan yeni cepheler görüyoruz.
Adeta Emmanuel Todd'un bu nihilist dürtü kaynaklı tarif ettiği savaş saplantısını doğrular nitelikte bir resim var aslında önümüzde. Rusya-Ukrayna savaşı örneğinde de aynısını gördük. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin özellikle dış politikada ayrı hareket etmediği zaten herkesce malum. Putin'in bu son açıklamasını ve savaşların sona erdirilememesini ve Orta Doğu'da genişleyen krizleri siz nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Tabii aslında çok önemli tespitlerin olduğu aşikar ve bir anlamda geçtiğimiz yayınlarda da konuştuğumuz işte Pax Americana'nın sonu mu tezini de çok ciddi anlamda destekleyici pek çok veri var.
Hı hı.
Bunun pek çok sektörden kaynaklı faktörleri var. Analizleri yaparken aslında tek bir bakış açısından ziyade çok sektörlü analiz dediğimiz bu işin sosyal, siyasal, ekonomik, psikolojik ve kültürel boyutlarını ele alarak, hatta buna enerji ve çevreyi de yakın dönemde ekleyerek bir bakış açısı sergilemek aslında belki de buzdağının görünmeyen yüzeyini de görmemizi mümkün olduğunca sağlayabilir. Çünkü uluslararası ilişkilerde biliyoruz ki biz ancak gerçekliğin bir modelini görebiliyoruz. Çünkü
Hı.
karar alıcıların zihninden geçeni bilmek gibi bir durum söz konusu olmadığı için o gerçekliğin sadece bir modeli ile üzerinden bir analiz yapabiliyoruz.
Evet.
Şimdi nereye doğru dünya gidiyor diye baktığımız zaman aslında yakın dönemde İkinci Yalta Belgesi diye adlandırılan, İkinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan belgenin revize edilmiş halinin taraflar arasında müzakere edildiğine dair bir veri düşmüştü. Aslında ne olduysa ondan sonra olmaya başladı. Bir şekilde Rusya ile Batı diye adlandırdığımız blok ülkelerinin bu müzakere edildiği söylenen belge üzerinde bir uzlaşıya varamadıkları ifade edildi ve kopma da aslında tam da 2021 yılında Rusya'nın Ukrayna saldırısından bir 6 ay önceki NATO-Rusya İşbirliği Konseyi'nin sonlandırıldığı o NATO zirvesiyle başladı.
Hı.
Bütün aslında taşlar bir küçücük bir kar topu yuvarlana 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 bugüne kadar geldik ve bunun daha ne kadar büyüyebileceği çok ciddi aslında bir tartışma konusu. Evet, çok ciddi bir ekonomik potansiyelin durdurulması çabası var.
Hı hı.
Ve bu ekonomik potansiyelin durdurulma çabası Avrupa üzerine yıkılmış gibi görünüyor. Bunun durdurulması için pek çok araç kullanılıyor gibi görülüyor. Ancak şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Hangi Amerika?
Hı.
Bu hangi Amerika sorusunun aslında nedeni var. Çünkü Trump dönemindeki Amerika ile Trump'tan önceki ve ondan sonra gelen Biden Amerika'sının birbiriyle yakından uzaktan alakası yok. Ve şimdi ikinci bir yeni Trump döneminin gelme durumu var. Durum böyle olunca bu bahsedilen Emmanuel Todd'un kitabında ifade ettiği meselelerin ne yöne evrileceğiyle ilgili çok ciddi bir sıkıntı. 2024 Kasım'ından itibaren, daha doğrusu 2025 Ocağı'nda devir teslim olacak. Teamüller o yönde. 2025 yılıyla birlikte çok daha başka bir dünyaya uyanma ihtimalimiz hala var gibi görünüyor. Çünkü Trump'ın yerel seçimlerde, daha doğrusu ön seçimlerde oy alamayacağı yerlerden bile çıkmaya başlaması çok tabanda ciddi bir zemin bulduğunun bir göstergesi olarak okunuyor. Peki neydi bu ikinci Yalta belgesi? Aslında yeniden bir bloklaşma çabası ama artık bu bloklaşmada tehdit unsuru olarak adlandırılan ülkelerin bir anlamda yeri değişmiş durumda. İşte Almanya meselesi vardı iki Dünya Savaşı'nda da ve ona karşı bir yapı kurulmuştu İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Almanya'nın baskılanması üzerine bir yapı kurulmuştu. Ama bu salgın sonrasında Almanya'nın ciddi bir silahlanmaya başladığını gördük. Ordu kurmaya başladığını gördük ve bu noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin devreye girdiğini gördük.
Hı hı.
Neden devreye girdi? Çünkü işte Rusya ile arasının bozulması hikayesi bununla çok ilgili. Çünkü Almanya'nın büyümesi demek tekrar bir Alman tehdidi, Almanya sorununun Üçüncü Dünya Savaşı'na yol açma potansiyeli olan yeni bir durumun ortaya çıkması bir anlamda tedirginlik yaratmış olmalı ki o meşhur Scholz'un Washington'a çağrılıp sonrasında Ukrayna'ya ciddi bir maddi destek ile birlikte bir askeri desteğin de verilmesi ki hatırlayalım ilk Rusya Ukrayna'ya saldırdığında miğfer gönderme ile yetinmişti Almanya.
Hı hı. Hı.
Bu sürecin diğer yöne doğru evrilmesi aslında Almanya'nın dizginlenmesi için atılmış bir adımdı. Çünkü Almanya, Ukrayna ve Rusya'dan çok ciddi ham madde temin ediyor ve enerji temin ediyordu. Bunların da daha önceki dönemlerde nasıl Almanya'yı saldırgan, agresif bir duruma doğru yönelttiğinin bir tecrübesinden hareketle bunun gemlenmeye çalışıldığını biz gördük. Avrupa ülkelerine baktığımız zaman o Batı diye adlandırılan blokta aslında bir çeşitlilik var. Fransa örneğini işte nasıl sıyrıldığını Emmanuel Todd açıklıyor. Ama burada bir İngiltere meselesi de var.
Ukrayna ile barış meselesinde Boris Johnson ismi çok öne çıkmıştı. Ama Boris Johnson ismi aslında sembol bir isim çünkü Ukrayna tarafından bir de Amerika'nın bu anlaşmadan Rusya'nın çekilmesini istediğine dair açıklamada gelmişti. Ve biz biliyoruz ki Brexit'le beraber Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere bir blok oluşturdular. Ve bunu da yeni bir Washington anlaşmasıyla ilan ettiler. Tam ona bahsettiğim NATO zirvesinin ile eş zamanlı olarak. Yani bu iki ülke yeni bir ittifaka imza attılar. Boris Johnson döneminde Biden'la birlikte o anlaşmayı imzaladılar ve burada da AUKUS'un oluşumundan tutun da şu anda Doğu Akdeniz ve Kızıldeniz'de olan olaylara kadar olan sürecin aslında yapı taşları ta o dönemde atılmıştı. Batı bu kadar kendi içinde ayrıştığı bir dönemde artık bir Batı blokundan söz edilebilir mi? Bence yeni yeni dönemin sorusu bu olacak. Çünkü birinci Trump döneminde NATO'yla ilgili çok ciddi açıklamalar yapmıştı. Avrupa ülkeleri artık taşın altına elini koymalı, maddi olarak yani kendi savunmasını üstlenmeli açıklamalarının yapıldığı bir Trump'tan şimdi yeni dönemle ilgili olarak NATO ile ilişkilerin daha da kopacağı bir Trump dönemi gelecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Çünkü Trump'ın açıklamaları bu yönde. NATO ile ilişkileri farklı bir yöne götürmek isteyen bir Trump varmış gibi görünüyor. Ne kadar bunu yapabilir? Amerika'daki işte denge denetim mekanizması buna ne kadar izin verir? Tabii bu tartışma götürür ama birinci Trump döneminde yaptıklarından hareketle ne tür hazırlıklar yaptığını çok şu anda bilemiyoruz. Tabii mevcut müesses nizam da buna karşı muhtemelen önlemler alacak. Ancak şu net, artık tek bir Batı bloğundan söz etmek mümkün değil. Çünkü salgın dönemiyle beraber beraber hareket edemeyen, salgınla mücadelede bile beraber hareket edemeyen bir Batı var iken şu anda yeni tehdit olarak Çin'i ortaya koyan, ikinci Yalta belgesiyle anlaşamadığı belli olan Rusya'da bunun yanına eklemleyen Batı, anlaşılan o ki kendi içindeki aşağı doğru gidişe karşılık diğer tarafın yükselmesini engelleyebilmek için çeper ülkeler dediğimiz coğrafyalarda, yani Çin'in ve Rusya'nın çeper ülkelerinde çatışmalar yaratarak, nereler buralar?
Evet.
Ukrayna, Kızıldeniz, Doğu Akdeniz, İran'ın işte Pakistan'a saldırısı.
Hı hı.
Bu coğrafyalar Afganistan'dan çekilmeyle başlamıştı süreç. Hatırlayalım. İkinci Yalta Belgesi'nde uzlaşılamaması sonrası NATO-Rusya Konseyi durdurulmuştu. Ofisler kapatılmıştı ve hemen sonrasında bir anda Afganistan'dan çekilen bir Batı dünyası gördük. Batı bloğu gördük. Yaratılmaya çalışılan şey Gerileme var iken Batı bloğunda ve parçalanma var iken diğer tarafın beraber hareket etmesi daha da artar iken onları bir takım çatışmalarla meşgul edecek şekilde bir yapı oluşturma planlanmış gibi görülüyor.
Evet. Evet.
Bu ne kadar sürdürülebilir? Bence anahtar soru bu. Bu kadar fazla 2024 yılında seçim var iken ne kadar dış politikaya odaklanabilir dünya? Bu çok tartışması çok su götürür bir mesele. Çünkü zaten bir hiper enflasyon var ve bu özellikle Kızıldeniz'deki meselenin ciddi bir şekilde lojistik tedarik zinciri kırılmasına yol açacağını, enerji tedariğinin kırılmasına yol açacağı aşikar.
Evet.
Salgında bunun sonuçlarını hiperenflasyon olarak şu anda gördük. Tekrar bir daha da fazla bir enflasyonist etkiyi ekonomiler kaldırabilir mi? Sıkıntı burada. İşte bu noktada da daha önceki iki benzer kırılmanın neyle aşıldığını görüyoruz. Bir dünya savaşıyla, çünkü savaş endüstrisi hemen hemen tüm sektörlerin hareketlenmesini sağlayıcı ne yazık ki bir unsur. Asıl risk aslında bu 3. Dünya Savaşı'na doğru giden çatışmaların ve bölgelerin artmaya başlaması.
Evet hocam, çatışmalar da bölgelerde, cephelerde artıyor. İşte gördük İran Devrim Muhafızları Ordusu Irak'ın Erbil kentine bir füze saldırısında bulundu. Akabinde İran karşıtı terörist grupların ve casusların karargahlarının balistik füzelerle vurulduğunu duyurdu İran. Ve devlet televizyonunda da işte Mossad'ın Irak'taki casusluk karargahını vurduk dediler. Hatta Erbil valisi de bununla ilgili sert bir açıklamada bulundu. Erbil'e karşı insanlık dışı bir terör saldırısı yapıldı ifadelerini kullandı. Bunu konuşurken İran bu sefer Pakistan'da bulunan bu Ceyşul Adl isimli örgütün iki üssüne füze ve İHA saldırısı düzenledi. Pakistan hava sahasının İran tarafından sebepsiz şekilde ihlal edilmesinde Pakistan şiddetle kınadı. Buradan da anladığımız kadarıyla Pakistan'daki hükümetle bir uzlaşı içerisinde bir hani önceden bilgi vermeden yapılmış bir saldırıydı İran'ın yaptığı saldırı. Pakistan da bunu egemenliğinin ihlali olarak gördü ve bunun kabul edilmez olduğunu söyledi. Ciddi sonuçları olabileceğini açıkladı. Ve o da İran sınırındaki Seravan şehrine bir karşı saldırı düzenledi.
Şimdi bu tabii farklı sorularla hocam tartışılıyor. En çok sorulan ve söylenen şey şu: İran işte kendisini Suriye ve Irak'ta vuran Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e misillemede bulunmak yerine yine Müslüman ülkelere saldırdı deniyor. İşte bazı şöyle yorumlar da var. İşte İran, Lübnan, Irak, Yemen ve Suriye örneğini nüfusu Pakistan'da %10'u bulan Şiiler üzerinden de Pakistan'da deneyebilir mi? Bu da tartışılıyor. Bir diğer konu özellikle sizinle daha önce konuştuğumuz tabii meselelerle alakalı. Orada da diyorlar ki hocam şöyle bir görüş var. Bu Beluçistan meselesi Çin'in yatırım yaptığı Gwadar limanını da içeren bir bölge. Burayı da ilgilendiriyor. Bu Çin'in kuşak yol girişiminin Umman Denizi'ne açılan noktası. Pakistan'da da tabii Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bir nüfuz güç mücadelesi verdiğini biliyoruz. Burada diyorlar ki bu Beluçi ayrılıkçılığı bu hareket kullanılarak Çin aleyhine bir tehdit oluşturulmak istenmiş olabilir diyorlar. Hocam siz bu saldırıları nasıl okuyorsunuz? Bunun Çin'le bir bağlantısını görüyor musunuz? Yoksa İran'ın her zamanki tavrı işte bu İsrail'e karşı animasyonlar düzenleyip yine Müslüman ülkeleri vurması. Siz nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Tabii aslında Çin'in Orta Doğu ülkeleriyle birer birer anlaşma imzalaması çok önemli bir kırılma noktasını oluşturuyor ve bu saldırıların yapıldığı ve saldırıyı yapan ülkelere baktığımız zaman çok ilginç parametreler çıkıyor. Şöyle başlayalım.
Hı.
Çin'in Tek Kuşak Tek Yol projesinden bahsettiniz ama eş zamanlı yürüyen pek çok aslında onu tamamlayıcı proje de var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de İran'ı Rusya'ya bağlayan otoyolun açılması. Bu yakın dönemde açıldı.
Hı.
Bu ne demek? Ticaret yolu olarak bu hattın artık kullanılır hale gelmesi demek. Ve İran'ın özellikle Ermenistan'la Azerbaycan arasında işte Zengezur koridorunun açılmasına verdiği tepkiler, Ermenistan'ı desteklemesi, provoke etmeye çalışması aslında buradaki ne demiştik daha öncesinde, bir koridorlar savaşı var şu an.
Evet. Evet.
Yani geçiş güzergahlarının bir rekabeti var. İşte İran'da Çin'le beraber bu topa, bu aslında otoyol projesiyle girdi diyebiliriz.
Evet.
Bir güç elde etme savaşında İran kendi mevziini bununla güçlendirmeye çalışıyor.
Hı hı.
İkinci parametreye gelelim. İran ile Çin Pek çok detayı gizli tutulan, İran halkından dahi gizli tutulan çok geniş kapsamlı yakın dönemde bir işbirliği anlaşmasına imza attı. Ve bunun karşılığında İran ve Çin birbirine hangi sözleri verdi şu anda bu bilinmiyor. Ve ne tür planlamalar yapıldı bu da bilinmiyor. Ama eş zamanlı olarak İsrail'le de Çin'in anlaşma imzalaması, hatta Gazze şeridinin önündeki işte rezervlerin aranmasında 99'da İngiltere'yle yapılan anlaşmanın, İngiltere veren hakların 2024 yılıyla dolması ve 2024'ten itibaren Çin'e bu hakların verildiği haberleri bir dönem dolaşmıştı. Yani İsrail'le de Çin anlaşma imzalıyor ve bu aslında birbirini düşman olarak iki ülkeyle de anlaşma imzalayan Çin hem İran'ın hem İsrail'in tepkisini de çekmiş durumda.
Hı. Hı hı.
Yani o ilk zamanlarda o anlaşmanın imzalandığı andaki iyi ilişkilerle şu anda bu iki ülkeyle iyi ilişki kurabiliyor mu Çin? Bu aslında çok belirsiz bir durumda. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında Doğu Akdeniz'e çok büyük bir savaş gemisi filosunu göndermesi, hemen İngiltere'nin aynı şekilde filosunu göndermesinin altında Çin'in bu bölgede kurmaya çalıştığı oyunu bozmaya çalışması da var. Yani İsrail ile Amerika Birleşik Devletleri Trump döneminde olduğu kadar iyi ilişkiler içerisinde değil. İsrail zaten bu ilişkiyi kuramadığı için Amerika ile Biden döneminde işte İran'ı hedef tahtasından çıkaran bir Amerikan dış politikası var. Hedefe Çin'i ve Rusya'yı koyuyor. Bu durumda da İsrail kendi meselesini kendi çözebilmek için İbrahim Anlaşmalarını imzalıyor bölge ülkeleriyle ve Çin'le de o işbirliği anlaşmasını imzalıyor. İşte o noktada biz İngiltere ve Amerika'nın aslında en büyük filolarını Doğu Akdeniz'e, neden Doğu Akdeniz'e indiriyor?
Hı.
Çünkü oradaki rezervlerin aranma hakkını Çin'e verdiğine dair bir haber çıktı.
Hı.
2024 yılı itibariyle. Çünkü 2024'te doluyor İngiltere ile imzalanan anlaşmanın süresi. Şimdi durum böyle olunca aynı dönemde Çin'in İran kuzeyinde petrol arama çalışmalarına başladığını da biz okuduk. Şimdi o kadar ciddi bir şekilde Çin'in bir enerji ihtiyacı var ki Orta Doğu'dan %90'ını karşılıyor.
Hı hı.
Bu ne demek? Orta Doğu'daki bir istikrarsızlık Çin'in ekonomik olarak istikrarsızlaşması demek. Ve bu Orta Doğu dediğimiz coğrafya aslında bunu derslerde sorgulatıyorum öğrencilerime. Neden Orta Doğu deniyor? Kim Orta Doğu demiş?
Hı hı.
Orta Doğu deniyorsa bir Her iki tarafın da olması lazım. Bir uzak doğu ifadesi var, bir de yakın doğu ifadesi var. Ama bu ifadelendirmeyi kim yaptığına baktığımız zaman İngiltere karşımıza çıkıyor. O dönemin hegemon devleti ve şu dönemde işte Anglo-Sakson dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri tekrar işbirliği yapan bir İngiltere görüyoruz. Bu meselelerin nerelerde çıktığına baktığımız zaman Belucistan dediniz. O coğrafyaya baktığımız zaman zamanında İngiltere'nin hakimiyet kurduğu dönemler olduğunu görüyoruz. Ve coğrafyalar o kadar ilginç coğrafyalar ki mutlaka bir tedarik, lojistik tedarik zincirinin geçtiği coğrafyalarda bir mesele patlıyor. Yani bir Malta'da bir mesele patlamıyor veya işte Liechtenstein'ı hiçbir şekilde bu tür meselelerde görmüyoruz ama dünyanın kilit noktaları dediğimiz, İngilizce tabiri choke point, bir şekilde dünyayı kilitleyebilecek veya bütün kanalları açabilecek noktalarda krizler yaşanıyor. İran'ın şu anda bu şekilde bir saldırı yapmasının tabii pek çok nedeni olabilir ama asıl arkasının aranması gereken nokta Çin'le yakın dönemde kurduğu bu ilişki olması gerekiyor. Çünkü sadece Çin'le bu ilişkiyi kurmuyor İran. Rusya, Çin, Hindistan beraber hareket ederek pek çok tatbikat gerçekleştirdi o deniz bölgelerinde. Neden? Çünkü bahsettiğimiz bu yeni yapı, İran'ın yakın dönemde BRICS ülkelerine dahil olduğunu da unutmayalım. Çok net bir şekilde yeni bir kamplaşma var. Ve bu yeni kamplaşma ile beraber yeni vekil aktörler çıkıyor, yeni tehditler ortaya çıkıyor ve bu tehditlerin bertaraf edilmesinde de yeni araçlar kullanılıyor. Hem bu güzergahın İran açısından tırnak içinde kullanıyorum, o Belucistan'daki grupların temizlenmesi çok önemli. Çünkü o dediğim o hat aslında Çin üzerinden, İran üzerinden Rusya'ya giden bir hat. O yolun güvenlikli olması bu ülkelerin çıkarına. Bu şekilde olabilmesi için de bir şekilde orada bir temizlik, onlar açısından, İran açısından söylüyorum, bu ülkeler açısından söylüyorum, bir temizlik olması gerekiyor. Erbil neden? Erbil meselesini de yine anlatalım. Tek kuşak, tek yolun, evet, tek kuşak, tek yolun Çin üzerinden Avrupa'ya bağlandığı yer aslında o tam olarak o coğrafya ve Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki en büyük elçiliğini buraya kurdu.
Çok az zamanımız kaldı hocam.
Burası çok tesadüf değil ve Çin'in orada bir petrol arama için yatırım yaptığını da biliyoruz.
Bu coğrafyaların seçilmesinin altında tabii başka nedenler de var ama çok net bir şekilde bir ekonomik kavga var. Bu ekonomik büyümenin siyasal ve askeri büyümeye etkisi de biliniyor. Dolayısıyla taraflar birbirinin gücünü kesmek için tam olarak o ülkelerin çıkarının olduğu coğrafyalarda istikrarsızlık yaratarak bir şekilde bu kendi çıkarları doğrultusunda bir denge kurmaya çabalıyorlar. İran'ın yakın dönemdeki saldırılarını da belki bu şekilde okumak iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.